Ders çalışmak, kitap okumak, araba kullanmak ve benzeri pek çok alışkanlık. Eğer kolay kazanmak istiyorsan dört şeye dikkat etmelisin. bir. Motivasyon. Zor olan eylemi hazla ilişkilendirdiğinde onu daha iyi yaparsın. Bağladığın motivasyon çok önemli. Arşimet, bana uzun bir kaldıraç ve güçlü bir dayanak ver, dünyayı yerinde oynatayım der. iki. Tekrar. Alışkanlığa dönüştürmek istediğin eylemi beyninde refleks haline gelmesi onu düşünmeden yapabileceğin sayıda tekrar etmene bağlı. Adeta beyninin rutin işleri yöneten amigdala bölümü kontrolü ele alana kadar. üç. Hedef. Eğer bir hedefin yoksa milyonlarca kez tekrar et, ondan hayır gelmez. Gayesi olmayan birinin saatlerce sıkılarak ders çalışıp başarısız olması, hızlı okuma eğitimlerinde onlarca saat uygulama yapıp okuduğunu anlamaması hep aynı nedenledir. dört. Strateji. Eğer istendik sonuçlar elde edilemiyorsa eylem şeklini ve tarzını değiştir. Aynı şeyleri tekrar edip farklı sonuçlar beklemek Einstein'a göre deliliğin tarifi oluyor. Umarım kazanmak istediğin alışkanlıklar iyi alışkanlıklardır. Kötü olanlar için zaten özel bir çabaya gerek yok. Sevgiyle kal.